Evet, görelim bakalım neler.
Şey, ben de Büyük bir şey yapacağım ama hani ucu böyle değil, yonca gibi olsun istiyorum.
Gözlerinizi kapayın.
Sen adale yap.
O istediğiniz. Bir de bakalım ne çıkacak.
Biz öyle istiyoruz ama değil mi? Evet. Aynen öyle. Yine yapıyorum.
Başka bir şeye de dönebilir herhalde.
Hülya abla ne yapıyor?
Boş olan yerlere. Boş olan yerlere.
Öğreniyoruz nasıl yapıldığını.
Çok
Evet.
Bu daha yavaş.
Saygılar.
Sen hem servis hem yiyor musun?
Ben kötü bir şey varsa tadına bakayım ki. Geri kalan hiçbir şey olmasın.
Yapıyor.
Devam. Bu tarafa. Bak bakalım.
Bizi seyretti, avantaj sağladı.
Kendimi de çekeyim.
Senin arkadaş değil mi abi?
Hayır, hayır, hayır.
Biz seninle de arkadaşız.
Hayır.
Hocamız.
Bu el için tekrar tekrar.
Fazla batırmıyorsun.
Sen varsın, sen varsın, varmış varmış güzel.
Ya öyle gösterip durma, öpüp durma. Yani
Harika olacak.
Şu taraftan, şu tarafa çıkacağım.
Tekrar sen de.
Size de kolaj yapacağım.